Mensubiyetinizi hissederseniz, yani nefis daha sizi o kadar cirit atamaz. O kadar sizi sıkamaz. Psikoloji sorunlar aş, asgariye iner. Başka? Zekilere edile-i şeriye söylense, söylesen de kale almaz. Çünkü akılları geridedir. Zeka ve akıl. İkisi de aynı şeydir. Zekavet aklın sıfatıdır. Tamam mı? Kuvvetli olmak benim sıfatımdır. Değil mi? İyi koşuyorum. Yani bunlar yani sıfattır. Ben değilim. İyi görüyorum, sıfattır. İyi konuşuyorum, sıfattır. Yani buz suyun sıfatıdır. Nasıl anlarız sıfatla asıl? Eğer buzdan suyu alırsan buz yok oluyorsa o zaman su asıldır, buz suyun sıfatıdır. Ben de görmekteyi kaldırın. Gene ben varım. Demek ki görmek sıfattır, ben asılım. Tamam mı? Zekavet sıfattır aklının. İyi dinleyin. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığı için bu akıllı yapan bu akıldan önce olması lazım. Bu aklı ona bağlarsan akıllılık olur. Bu vahiydir. Eğer bu akıl beni idare eder diye vahye bağlamayıp bu akılla kendini yönetmeye kalkarsan zekisin. O Allah belasını verdi işte. Bütün o intihar edenler akıllı olanlara değil, zeki olanlardır. Bak deliler, hayvanlar, çocuklar intihar ettiğini duydunuz mu? Yok, düşüp ölmüştür o kadar. İntihar etmez. Ama zekilerin her gün intiharlarına şahit oluyoruz. Zeka, ha, akıl, akıllı olmaz. Akıllı olan intihar edemez. Ne demek akıl? Bak iyi dinleyin. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığı için bu akıldan önce akıl olması lazım. Bu gözü yapan bu gözle yapmamıştır bu gözü. Bu gözden önce göz olması lazım ki bunu yapsın. Tamam mı? Bu aklı yapana aklı bağlarsan akıllısın. Vahidir yani. Onlarda intihar, intihar olmaz. Onlarda e, şeyler, e, psikoloji sorunlar da geçici olur. Hemen tak ölçüye gelir, tak yola gelir.